Tanrılar eğer kullarını cezalandırmak isterlerse onların dualarını kabul ederler. Bana tuzak kuran baş düşmanımın baş adamı oldun.
Haydi bakalım. Önce hamama sonra imama teslim edin gitsin. Kara kış avuluma kelkende.
İntikam istemiyorum.
Efes'te bulunan Barnabas İncil'ini satılmak üzere olduğu haberini almış bulunuyor. Ve yalnız bu satış işlemi gerçekleşmeden evvel
Sen İncil'i bana getir.
Polis!
Where you heading? Why your fire's still spreading? 'Cause what you thought.